Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere içerisinde gıda boyası ve renklendirici olmadan tam kıvamında ve harika bir renkte ayva tatlısı tarifi hazırladım. Sözü çok uzatmadan hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle soyacağımız ayvaların kararmaması için derince bir kasenin içerisine bolca su koyup yarım limonu sıkıp limonu da içerisine atıyorum. Sonrasında ayvalarımı soymaya başlıyorum. Ben bu tarifimde ekmek ayvası kullandım. Sizler de güzel bir ayva tatlısı yapmak istiyorsanız eğer ekmek ayvası kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi çok derin olmayacak şekilde ayvamı soydum. Bu arada soymuş olduğum kabukları da atmıyorum. Kenarda biriktiriyorum. Çünkü ayva tatlımızı pişirirken bu kabukları da tenceremizin altına yerleştireceğiz. Kabuğunu soyduğum ayvanın bu uç kısımlarını da bıçak yardımıyla alıyorum. Daha sonra ayvamı uzun bir şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Ortadan ikiye kesmiş olduğum ayvanın içerisindeki ortasındaki çekirdekli kısmı bıçak yardımıyla çıkartıyorum. Yalnız bu aşamada dikkatli olun, eliniz kesilmesin. Ve beyaz olan kısımları da yine bıçak yardımıyla güzelce çıkartıyorum. Sonrasında ayvamı limonlu suyumun içerisine bırakıyorum. Sizler bıçakla kolay soyamıyorsanız eğer, dilerseniz bu şekilde bir soyacak yardımıyla da pratik bir şekilde ayvanızı soyabilirsiniz. Bu şekilde de sizlere göstermek istedim. Yine ayvamın bu uç kısımlarını güzelce temizledikten sonra ortadan ikiye kesiyorum. Ortadan ikiye kestiğimizde orta kısımlarını dilerseniz bir kaşık yardımıyla da çıkarabilirsiniz. Ben bıçakla çıkarmayı tercih ettim ama kaşık kullanarak da pratik bir şekilde ortasındaki çekirdekli kısmı çıkarabilirsiniz. Ayvanın ortasındaki beyaz kısımları da mutlaka temizleyin. Çünkü bu kısımlar ayva tatlımıza sertlik verecektir. Onları da temizledikten sonra hazır olan ayvamızı yine limonlu suyumuzun içerisine alalım. Tüm ayvalarımızı güzelce soyup ortasını temizleyip limonlu suyun içerisine alalım. Şimdi de soymuş olduğum ayvaların içerisindeki çekirdeklerini çıkartıyorum ve böyle minik bir kasenin içerisine alıyorum. Çekirdeklerini de kesinlikle atmayın. Pişirirken bunları da içerisine serpiştireceğiz ve bu sayede çok güzel bir renk alacak. Evet, tüm ayvalarım artık hazır. Tencereye yerleştirmeden önce içerisinde böyle sallanmaması için ayvaların bu alt kısımlarına çok derin olmayacak şekilde böyle kesiyorum. Bu sayede ayvalar tencerenin içerisinde daha güzel sabit duracaktır.
Şimdi yayvan bir tenceremi aldım ve içerisine bu kesmiş olduğum parçaları ve ayvanın kabuklarını yerleştiriyorum. Bu sayede ayvalarımız pişerken tencerenin içerisine yapışmayacaktır. Ve ayvalarımı da şimdi tenceremin içerisine güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Ayva tatlısı yaparken mutlaka yayvan bir tencere kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ayvaların arasına ve üzerine bu ayırmış olduğum ayvanın çekirdeklerini serpiştiriyorum. Ve son olarak da bir adet kabuk tarçını ve yedi sekiz tane de karanfili ayvamın yine içerisine serpiştiriyorum. Ayva tatlısına karanfili ve tarçını ben çok yakıştırıyorum ama sizler sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Şimdi her bir ayvanın üzerine iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Her bir ayvaya iki yemek kaşığı şeker bu tarif için kafidir. Sizler fazla şekerli seviyorsanız ama şeker miktarını arttırabilirsiniz. Ben her bir ayvanın üzerine iki yemek kaşığı kadar şeker koydum. Ayva tatlımıza şekeri de ekledikten sonra son olarak üzerine bir su bardağı su koyuyorum ve artık ayva tatlımı ocağımın üzerine alıyorum. Ayva tatlısını pişirirken dikkat etmeniz gereken en önemli husus pişirme şekli. Öncelikle tatlımızı yüksek ateşte pişirmeye başlıyoruz. Bu şekilde kaynayıp güzelce sulandıktan sonra artık ocağımızın altını kısacağız ve kısık ateşte yaklaşık bir saat kadar ayvalarımızı pişireceğiz. Ayva tatlısı çok kısa sürede pişip hazır olacak bir tatlı değil. Harlı ve yüksek ateşte pişirirseniz ayvalarınız eriyecektir. Ama kısık ateşte ağır ağır pişen ayvalar bu şekilde çok güzel yavaş yavaş rengi kızarmaya başlayacak ve aynı zamanda da lokum gibi bir ayva tatlınız olacaktır. Ayva tatlıları pişerken de içerisindeki şerbetten ayvalarınızın üzerine gezdirmeyi ihmal etmeyin. Bu sayede ayvalarınızın her biri eşit bir şekilde pişecek ve rengi de eşit bir şekilde güzelleşecektir. Ayva tatlımızı pişirirken kapağını da açık olarak pişiriyoruz. Onu da ayrıca belirtmek istiyorum. Yani kaynamaya başladıktan sonra artık kapağını kapatmıyoruz ve kapağı açık olacak şekilde ve ocağın kısık ayarında yaklaşık bir saat kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi benim ayvam bir saat içerisinde çok güzel bir renk aldı. Ayvalarımız henüz sıcakken hemen servis tabağına alıyorum ve servis tabağında soğumaya bırakıyorum.
Ayva tatlısı çok hafif, aynı zamanda da çok lezzetli bir tatlı oluyor. Sizlerin de benim tarifimle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ayva tatlılarınızı servis ederken dilerseniz üzerine benim gibi çırpılmış krem şanti ya da kaymak ile de servis edebilirsiniz. Ben kaymağı daha çok yakıştırıyorum aslında bu tarife ama elimde olmadığı için bu seferlik krem şanti kullandım. Krem şantiyi bu ayvaların orta kısımlarına güzelce sıkıyorum. Orta kısımlarına krem şantiyi de sıktıktan sonra üzerine toz fıstık döküyorum ve son olarak da tencerenin dibinde kalan, e, şerbetinden tatlılarımın üzerine bir kaşık yardımıyla gezdiriyorum. Sizler de meyveli tatlıları seviyorsanız eğer bu güzel ayva tatlısı tarifini mutlaka denemelisiniz. Bu arada kanalımda harika renk ve kıvamda bir ayva reçeli tarifi de mevcut. Buraya ve açıklama kısmına bağlantı linkini paylaşıyorum. Tarifimde belirtmiş olduğum tüm püf noktalarına dikkat ederek bu şekilde gıda boyası olmadan, herhangi bir renklendirici olmadan çok güzel tam kıvamında ayva tatlıları yapabilirsiniz. Size ayva tatlımın kıvamını da şöyle yakından göstermek istiyorum. Lokum gibi her yeri çok güzel eşit bir şekilde pişti. Rengi, tadı, lezzeti her şeyi tam yerinde açıkçası. Umarım ayva tatlısı tarifim hoşunuza gitmiştir. Tarifimi beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimden önceden haberdar olmak için de bildirim zilini aktif hale getirebilirsiniz. Yeni bir tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.